Herkese merhaba. En pratik haliyle elmalı çıtır milföy tarifi hazırladım. İç harcı çok lezzetli, dışı çıtır çıtır, mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Malzemeler: iki tane elma küçük küçük doğrayın. iki yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı tarçın, bir paket vanilya, bir limonun kabuğu ve yarım limonun suyu. Güzelce karıştırın. Sonra karışımı ocakta biraz pişirin. Daha sonra iki yemek kaşığı nişastayı bir su bardağı su ile çözdürün. Karışımı elmaların üzerine dökün. Karıştırarak kıvam alana kadar pişirin. Çok fazla pişirip elmaları öldürmeyin. Sonra iç harcı soğumaya bırakın. üç milim kalınlığındaki milföy hamurunu ortadan böyle şerit şerit kesin, yarısını ama yarısına da iç harcını doldurun. Sonra varsa biraz ceviz iri kıyın. E, yumurta sürmeyi unutmayın. Sonra kapatın. Tekrar üzerine yumurta sürün. Varsa biraz badem ya da ceviz fark etmez. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt, alt üst ayarda pişirin. Daha sonra ılımaya bırakın. Ilıyınca üzerine pudra şekeri dökün. Ilık kesin, çıtır, afiyet olsun.